Bekle, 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 bekle. Kesilmiş. Evet.
Çatıları görüyor musunuz?
Görüyorum. Maalesef, maalesef. Da İzmit'in içerisindeyiz. Gördüğünüz gibi
Girişindeyiz Ekrem'ciğim.
binalarda çeşitli tahribatlar mevcut. Maalesef hemen hemen her binada çatlaklar görüyoruz. Binalara bakar mısınız ya? Kağıt parçası ya.
İstanbul'dan mı siz geliyorsunuz?
İstanbul'dan geliyorum.
Naylon var mı yeğenim, naylon? İçinde çöp torbaları var onların.
Çöp torbaları var çantaların içinde.
Çocuk biberonu var mı acaba?
Biberon getiremedik, bulamadık. İstanbul'da birçok şey kalmadı. Abla var mı çocuğunuz? Küçük çocuk.
Yok.
Bak çocuk bezleri var.
Var mı içinde çocuk?
He.
Ben çocuğum
Çocuk bezini al da bir tane çanta ver. Çocuk bezi al. Kadınlar için.
Benim çocuk bezi çocuğum yok.